Çocuklarda masum üfürümler çok sık gördüğümüz bir konu. Değişik kaynaklardan bildirildiğine göre çocukların yaklaşık yüzde onunda, bazı kaynaklarda yüzde yirmisinde, yüzde otuzunda masum üfürümler olabiliyor. Yeni doğan bebeklerde özellikle. Masum üfürüm demek bir hastalık demek değil. Tamamen sağlıklı kalp ve dolaşım sistemine sahip olan bir bebekte, bebeklerin neredeyse on bebekten ikisinde, üçünde böyle masum üfürümler duyulabiliyor. Ve bu üfürümü duyar duymaz da ilgili hekim çocuk kardiyoloji merkezlerine yönlendiriyor. Masum üfürüm olabilir ama ne olur ne olmaz siz bir muayenesini yaptırın şeklinde anne baba yönlendiriliyor. Masum üfürüm eğer kalpte herhangi bir sorun yoksa, kalbinde herhangi bir delik yoksa, damarlarında darlık yoksa, kalp kapakçıklarında bir sorun yoksa o zaman nereden kaynaklanıyor? Masum üfürümün kaynaklandığı yerle ilgili değişik hipotezler var ama bunlardan en mantıklısı kalbin içinde korda dediğimiz küçük kas lifleri veya lifler var. Kalp çalışırken bu lifler de titreşerek ses çıkarabiliyor ve bu da üfürüm şeklinde kulağımıza geliyor. Bu bir hastalık değil. Normalde kalbin normal anatomisi. Herkesin kalbinde çok küçük papiller kas dediğimiz kaslar var. Korda dediğimiz iplikçikler var ve bunlar küçük bebeklerde ses çıkarabiliyor ve masum üfürüm olabiliyor. Büyüyünce de kayboluyor. Masum üfürümleri bazı doktorlar duyar, bazıları duymaz. Sebebi de şu: eğer çocuk çok sakinse, o sırada uyuyorsa, kalbi dinlendiğinde masum üfürümler duyulmaz veya çok hafif duyulur. Eğer heyecanlıysa, kalbi hızlı atıyorsa veya ateşliyse o sırada veya efor yaptıysa, birkaç basamak, birkaç kat merdiven çıktıysa o zaman kalbi hızlı atıyor. Sonuçta kalp hızlandıkça masum üfürümler de çok abartılı olarak duyulur. Bir doktor üfürüm duyar, öbürü duymayabilir. Bu masum üfürümün bir özelliği. Bir de birkaç ay veya birkaç yıl içinde masum üfürümler kayboluyorlar. Yeter ki kalbinde kalıcı bir konjenital, yani doğuştan kalp hastalığı olmasın.